Merhabalar sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma henüz abone olmayan arkadaşlarım varsa lütfen kanalıma abone olur ve beğenirseniz çok çok sevinirim. Bugün daha önceden hiç görmediğiniz şal modelini kenar yapımını göstereceğim size. Burada elimde tamamen bitmiş bir şalım var. Gördüğünüz gibi kare bir model olduğu için kenarlar bu şekilde oluyor. Keskin uçlar var. Bunları nasıl kaybedeceğiz ve daha güzel düz bir görünüme sahip olmak için ben size kenar yapımını anlatacağım püf noktalarıyla. Ben bu şalımda Alize Gold Angora'yı kullandım arkadaşlar. Fikir olması amacıyla sizinle paylaşmak istedim. Burada simli de bir ipim var. İlk yeni başlayan arkadaşlar için daha etkili olması için simli ve renkli bir ip tercih ederseniz daha sizin gözünüze daha hoş gelebilecektir. Tabii ki sadece bunlar fikir. Ben şöyle hemen kenar çalışmasına başlayacağım. Sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi burası bitiş, yani en baş noktası. Şöyle gördüğünüz gibi burada 1, 2, 3 tane örümcek var. Örümceğin köşedeki büyük örümcekten başlıyorum. İpimi buraya monteleyeceğim, sağlamlaştıracağım. 2 tane büyük örümcek yapıyorum. Örümceklerden ibaret bir kenar olacak. O yüzden şöyle bu sırayı ikişerli her örümcek başına şöyle devam ettirerek gideceğiz. Burada bir işlem yok ama bundan sonraki ikinci sıramızda bir püf noktası var. Eğer ki onu atlarsak istediğimiz sonucu alamayız. O yüzden size onu da itina ile göstereceğim. Çünkü bu çok yaygın bir şal modeli değil. O yüzden dikkat etmenizde fayda var. Dediğim gibi her örümcek başına yine aynı şekilde işlem yaparak devam ettireceğiz.
Bu şekilde devam ediyoruz. İlk sıramızda görüntü aynen bu şekilde olacak. Bundan sonraki sırada toplama işlemi başlayacak. Daha sonra da kenarlar tamamen düzlenip daha kusursuz bir görünüme sahip olacak. Bu şekilde devam edeceğiz. Sevgili hanımlar, şalımız bizim üçgen bir şal. Ben bunu gelin şalı olarak işledim. İlk sıramızı bitirdik. Şimdi ikinci sıramıza geçtik. Yine aynı şekilde bağladık. Dediğim gibi biraz önceki söylediğimde de burada bir püf noktası var. Çünkü şu kare görüntüyü ortadan kaldıracağız. Şu bağlama noktasında şu iki tane örümceği birleştireceğiz. Bu şekilde. Diğerlerinde tek tek gideceğiz ama bu iki tane örümceği kesişen noktalardaki örümcekleri birleştireceğiz. Bu biraz buradaki dönüm noktası. Buna dikkat edersek şalımız çok güzel ilerleyecek. Yoksa kasmalar ve bollaşmalar olur. O yüzden öyle kötü bir görüntü istemeyiz. Şöyle. Bakın birleştirdim. Ve giderek yani düzgün bir örümcek sürüsü olacak inşallah. Bu şekilde yine şimdi düz gidiyoruz. Yani iki tane örümcek yaptık. Tekli örümceklerin üzerine işlemimizi yaptık. Yine şuradaki çoklu örümcekli yere geldiğimizde, noktaya geldiğimizde yine iki tane örümceği birleştiriyoruz. Şurada düğüm var. Düğümü ben atlatayım. Dediğim gibi diğer kenarları ördük. Burada düzleşme başladı. Yine birleştirme yapıyoruz. Kesişen noktalarda birleştirdik. Şöyle ki birleştirdikten sonraki örümcek tek. Onu birleştirmiyoruz. Düz olarak gidiyoruz. Ondan sonraki birleştirdiğimiz noktadan hemen sonra iki tane normal örüyoruz. Üçüncüyü birleştireceğiz. Bunlar dediğim gibi püf noktası.
Bundan sonraki sıralarda düz gitmeye çalışacağız. Şimdi üçüncü sıramıza geçtik. Üçüncü sıramızı da anlatayım hemen. Üçüncü sırada da yine aynı şekilde bu kez düz gideceğiz. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Şimdi örümcekle devam edeceğiz. Ne kadar olmasına siz karar verebilirsiniz. Daha geniş kenar veya daha küçük bir kenarda yeterli olur diyorsanız. Ben size şimdi şalımın kaç motiften ibaret olduğunu anlatacağım. Hemen anlatıyorum. Üçüncü sırayı da bitirmek üzereyiz. Gördüğünüz gibi bunu çok hafif bir ütüyle, ılık bir ütüyle ütülerseniz zaten bittikten sonra kenarları da yapacağız. Fıstık yapacağız kenarlarına. O zaman daha düzgün bir görüntü elde edebiliriz. Yavaş yavaş kenar düzlenmeye başladı. Sevgili hanımlar, şimdi örümceklerimizde son sıraya geldik. Yani 4. sıradayız. Bundan sonra kenar yapımına başlayacağız. Kenarda üzerine örümcek yaptığımız fıstıklar yapacağız. Geri dönmeleri ve nasıl fıstık yapacağımızı, oluşturacağımızı anlatacağım size. Çok şık, tane tane kenarlar elde edeceğiz. Dediğim gibi sadece pomponlara sürmeden çok ılık üzerine bir tülbentle ütü yapabilirsiniz. Daha güzel, muazzam bir görüntü alınacaktır. Çünkü dediğim gibi bu bir gelin şalı. İsterseniz bunu dikdörtgen de yapabilirsiniz. Kare yapmak da tabii ki çok güzel. Kremle kırmızı bir kazak veya farklı bir kazak da çok güzel gösteriyor. O yüzden tercihen renkler değiştirilebilir. Ben bundan sonraki şalım yavru ağzı olacak. Simli ipten yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle koyayım iplerimi de. Alize kullanıyorum ben. Şöyle.
Ben size üçgen şeklinde göstereceğim nasıl olduğunu. Şöyle üçgen şalımızı göstereceğim. Bakın o kare görüntülerden hiçbir eser kalmadı. Şimdi dördüncü sıramızı da bitirdik. Bundan sonra kenar yapacağız. Fıstıklı kenar yapacağız. Sadece ikinci sırada birleştirme yaptık. O da zaten püf noktası. 3'te ve 4'te hiçbir işlem yapmadan yine aynı şekilde en baştan başlıyoruz. Bitişte kopartıyoruz, kesiyoruz ipimizi. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi bir tane kenar yapımına geldik. Bir tane örümcek yapıyoruz. İpimizi sağlamlaştırıp ben hemen ipimi ayarlayayım. İpimi sağlamlaştırdık. Bir tane uzun ip çekiyoruz. Sağlamlaştırdığımız noktaya 5 tane batacağız. İpimizin üzerine alıyoruz. Yani lif örneği gibi 5 tane fıstık yapacağız. Her ilmeği çektikten sonra üzerine bir tane çekiyoruz. 6 tane dolduralım, daha dolgun olsun. 2 defa da gördüğünüz gibi işlemi kapattım ve bir tane üzerine örümcek çekiyorum yine. O da bu fıstığın boyunda olursa daha iyi olur. Bunu geri döndürüp fıstık yaptığım noktaya batıp kapatıyorum ve sağlamlaştırıyorum. Gördüğünüz gibi bir tane büyük boy örümcek yaptım ve kenardaki, yani kapattığımız dördüncü sıranın devamını şu örümceklerin üzerlerine, şuralarına bu şekilde yapıyorum. Yine işlemi bitirdikten sonra yeni bir örümcek yaptım. İpimi sağlamlaştırdım. İpimi uzun çekiyorum ve üzerine tığını alıyorum. 6 tane fıstık yapacağız. 3, 4, 5 ve 6. Bakın şöyle tutuyorum ipimi. Bir defa da çıkardım. Bu ipin arasından sağlamlaştırma yaptım. Yine gördüğünüz gibi. Fıstığın boyunda bir tane daha örümcek yaptım. Bu fıstığı örümceği alıyorum ve fıstığın başlangıç noktasına batıp sağlamlaştırıyorum. Eğer sağlamlaştırma ipini zincirini yapmazsak görüntü gevşer. İpimiz gevşer. Bu defa görüntü kirlenir. Öyle bir görüntü olmasını istemeyiz tabii ki. Yine üçüncü fıstığıma geçiyorum. 2, 6 tane dolgu yapıyorum. 3, 4, 5, 6. Gördüğünüz gibi Ben daha yavaş yapmaya çalışacağım sizler için. Gördüğünüz gibi bu görüntü. Bunu aldık. Hiçbir işlem yapmadan direkt fıstık başlangıç noktasına batıyoruz ve sağlamlaştırıyoruz. Örümceğimizi yapıyoruz ve sıradaki örümceğin üzerine hemen batıyoruz. Sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi kare şalımızın, kare motifli şalımızın kenar görüntüsü. Dediğim gibi burada bir bolluk, herhangi bir şey olabilir ama bunu dediğim gibi üzerine tülbent koyarak ılık bir ütüyle ütüleyebilirsiniz. Ama pomponlara dokundurmayın tabii ki. Bu şekilde çok harika fıstıklı kenarlı bir şal elde ettik. Bu şekilde göstereyim sizler için. Bakın çok muazzam oldu. O kare görüntüden kesinlikle eser yok. Ben bu şekilde devam edeceğim. Gördüğünüz gibi üçgen. Benim bu şalım daha minyon. 45 kiloluk bir arkadaş için ördüğüm bir şal. Onun için çok büyük olmasını istemedim. Size kaçtan ördüğüm, başladığım, kaç motiften yaptığımı anlatacağım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 15 uzun boyu arkadaşlar. Her köşede birer tane eksilteceğiz. 15, 14, 13, 12, 11. Bu şekilde de. Bu köşede de aynı şekilde yapacağız. Şöyle mesela 4, 3, 2, 1 şeklinde diyelim. Öyle daha net olur. Bu şekilde bunlar köşeler arkadaşlar. Bunlar da kenar. Şimdilik herkese kolay gelsin diyorum. Gördüğünüz gibi başarılar arkadaşlar. Kolay gelsin tekrar.